Yok. Ay yok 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 yok. Ben şu an kafayı yemek üzereyim arkadaşlar. Bak şimdi bak. Allah aşkına, Allah aşkına bak. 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 Bu saç ne? Bu saç ne? Ben şimdi kafayı mı yiyeyim? Ya bir tane video çekeceğim. Bir tane video çekeceğim. Saçıma bak, saçım başımı yolacağım. Ben dayanamıyorum. Yok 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 yok. Bak şimdi nasıl cenaze evine dönüyor burası. <laughs> Beyin, omur, lop. Hayat omurilik ağacı, beyin omurilik girişken kancıkların deliği. <laughs> Hepiniz hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün sizler... Bir şey diyeceğim, benim göz altlarım niye böyle görünüyor? Göz altım korku. <laughs> Masaya bak ama. Lan! <laughs> Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte iki tarakla saçınızı taramak dışında neler yapabileceğinizi söyleyeceğim. İkisini yapıştırıyorsunuz arkadaşlar. Bir streç filme saracağız ama şu an benim burada olmadığı için şöyle sarıyorum şuna. Sonrasında herhangi bir hiç fark hiç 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 fark etmiyor. Bir sprey bir şey sıktınız. Sonra bunu <laughs> Neyse şaka maka bir yana bugün sizlerle karma yaşadığım bir tane olaydan bahsedeceğim. Aslında bunu birkaç kişiye anlatmıştım. Ama böyle hepinize topluca anlatayım istedim. Topluca! Şu olayı topluca konuşalım istedim ben. Bildiğiniz bütün topları bu videoya çağırın. <laughs> Çenemi de koydum oraya. <laughs> Bu benim yaşadığım en büyük travmalardan bir tanesi. O yüzden her düşündüğümde kemiklerimden içime doğru, iç kısımlarıma doğru, saçlarımın tellerinden, nümün tellerine kadar titriyorum. Bu şey saçı değil mi ya? Cuma'ya gideceğim. <laughs> Ay gerçekten bugün benim akıl sağlığım iyi değil ha. Yemin ederim. Bugün benim akıl... Oh, oh, oh sık çorla her yere. Şimdi ben dokuzuncu sınıftayken okulumda bir ton zorbalık olayları falan oluyordu. Ben de dayanamıyordum böyle. Hayatım berbat geçiyordu. Benim ailem de canım anneciğim, seni yerim ben. Seni ben yerim. Alır komple seni içime alır. <laughs> Ay annem, canım annem nasıl beni düşünüyor ya? Sen nasıl bir... Bunu izliyor musun sen şu an? Sen şu an bu videonun içinde misin? Seni ben... Bu ne? Bu nasıl bir sevgi? Buradan da canım anneme seni sev... Fazla oldu bu. Canım anneciğime seni seviyorum etiketimi yapıştırıyorum. Seni çok seviyorum. Canım anneciğim. Anneciğim. Neyse çok abartma sen de. <laughs> Çok da abartma be. Hey. Hadi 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 hadi. Neyse dokuzuncu sınıfta bayağı psikolojim falan bozulmuştu benim. İşte ne bileyim okula gitmek istemiyordum. Zaten anlamış olsalar gerek. Çünkü okulda da bir ton problemler falan yaşıyordum. Ay ne bileyim bir insan nasıl okula gitmek istemez? Yani benim gibi bir insan nasıl ilim irfan peşinde koşmak istemez? Çünkü okuldaki okuldaki o ibne or bu çocukları yüzünden. Ben sizin be kodumu peze siz sizin ananızın kaliteli olsaydı siz böyle çıkmazdınız. Ya sizin babanızın kim olduğu belli olsa siz dolaşmazdınız etrafta. Hadi lan! Yürü git! Bak buradan puh, buradan böyle içine <laughs> buradan böyle verdim mi elektriği? Çıkartırsın beyninden. O beyninden. Beni delirtmeyin. Alttan verdim mi ivmeyi ikinci delik olarak ağzınızdan çıkar. Yürü git lan! Beni ısırtma. <laughs> Neyse dokuzuncu sınıfta yaşadığım zorbalıklar yüzünden işte biz dedik okulumu falan değiştirelim diye. Sonra okulumu değiştirdik. Önceki okulumdan böyle daha güzeldi. Hani içteki içindeki insanlar yüzünden falan da. Okulumu değiştirdiğim için ben aşırı mutluydum. Hani böyle yeni hocalar, yeni arkadaşlar, yeni bir ton işte olaylar falan. Ortamı değiştirmeye ihtiyacım vardı benim de. Neyse sonrasında biz okula falan kayıt, işte zaten e-okul üzeri e-okul muydu, e-nabız mı? Neydi kız o? Her gün bir şey çıkarıyorsunuz. E-okul, e-nabız, e-kalp, e-ritim, <laughs> e-karaciğer. Bu ne? E E E. İşte e-okul üzerinden ben okula nakil falan aldırmıştım. Nakilim onaylanmıştı. Bunun öncesinde iki okula daha nakil başvurusu yapmıştım ama kabul olmamışlar. Buradan da <laughs> canım ailem. Abi bundan hiç haberiniz yok sizin. <laughs> Ben şey varmışım. E, okuldakiler beni köşeye sıkıştırdığı zaman <laughs> şey bir dakika telefonum çalıyor, ben nakil alıyorum orada. <laughs> Ay tamam. Ben de zannediyorum ki nakilim orada kabul olursa anında gideceğim. Ha, okulum değişti. Ucuz. Varoş, varoş. Sen ne? Sen ne? O göt kadar boyunla.
Seni o göt kadar boyunda köşelere mi sıkıştırdılar? Köşelere. Hiç kimse de köşeye sıkıştırmadı bu arada, yalan atıyorum. Ay işte okula kayıt falan yaptırdık. Ondan sonra okulun ilk günü okula gideceğim. Servisi bekliyorum. Annem de benimle birlikte geldi. Anne niye her şeyin içindesin? Niye benimle servise biniyorsun? Neymiş okulu göreceğim. Niye? Sen mi alacaksın dersleri? Girseydin üniversite sınavına benim yerime. Ha? Sen yok oğlum ben de geleyim. E sen gel hadi. Hadi gel bak şimdi nasıl sen okulun zemin katında yuvarlanıyorsun. <laughs> Bak şimdi nasıl okula geldikten sonra seni kırmızı odaya çağırıyorlar. Dizinin başrolü. <laughs> Bir ilk gün falan gittik bayağı. İşte ikinci gün, üçüncü gün derken bir gün serviste oturuyorum. İşte bir tek başıma yine telefona falan uğraşıyorum. Bir arkadaş edinmişim, onunla konuşuyorum o sırada. Kızın bir tanesi tam çaprazımda oturuyor. Bana dedi ki, aa telefonunu versene kendime bakacağım. Ben de niye dedim. Çünkü telefonum eski, hani böyle Vestel'in bir telefonu. Eski değil, yeni almıştım ama kötü bir model yani Vestel hani. Sonra bana dedi ki ya telefonunu versene bir kendime bakıp şey yapacağım falan yaptı. Telefonumu aldı. Sonra dedi ki aa bu iPhone değil miydi? Telefonumun yan tarafı da iPhone altı S Plus'ın yanına benziyor bu arada. O da zannetmiş ki benim telefonum iPhone. Telefonumu aldı. Aa bu iPhone değil miydi ya? Neyse tamam o zaman yaptı, geri verdi. Alo? Jeff Bezos mi? Ha Jeff Bezos. Sen beni hayatımı kararttın, iPhone diye bir şey çıkarttın. Vestel ne olacak? Hiç düşünmüyorsunuz bu lubunya. <laughs> Bak gördün mü kız beni rezil etti orada bu iPhone. Kız bir de bağırarak söylüyor. Bu iPhone değil mi ya falan diyor, geri veriyor bana. Lan! iPhone altı S Plus kadar boyun var. Madem iPhone meraklısın, elindeki telefon niye iPhone değildi senin? Ha? Ha? Beni delirtme şimdi, cahiliye dönemindeki Ebu Cehil gibi içimde kin ve nefretle kusacağım sana. <laughs> Yani şu hayatı peygamber merhametiyle yaşıyorken Ebu Cehil iğrençliğine çevirdiniz beni. Ben orada tabii ki de çok üzüldüm. Yani telefonumu aldım, bayağı modum falan düştü. Müzik dinliyordum o sırada zaten. Müziği falan da kapattım. Çok modum düştü. Çünkü hayatım boyunca kimseyi telefonu için, markatı, şeyi için falan, parası için kimse yargılamamışken bu şekilde yargılamak beni daha çok kırdı. Çünkü ben hiç kimseyi yargılamam. Hiç kimseyi. Yani özellikle böyle hayatınızda dışlandıysanız, hayatınızın belli döneminde yargılandıysanız, böyle köşeye çekildiyseniz beni gayet iyi anlayacak. Ben kimseyi dış, zaten dışlamam. Benim karakterimde yok bu. Egolu insanlar bunu yapar ki bende de ego yoktur. Bende özgüven var. Hadi kardeşim be. <laughs> Neyse sinirlenmiyoruz. Sonra işte zaten onunla çok samimi değildik bu arada. Az böyle tek tük falan konuşuyorduk. Gel zaman git zaman aradan iki buçuk üç sene falan geçti. Tabii ki de benim yaram kapa. Benim yaram kapanmadı. Benim o yaram... <laughs> <laughs> Ay son nefesimi verirken gülmek de varmış. Nerede Azrail, neredesin? <laughs> Aradan iki buçuk üç sene geçti, tamam mı? Ee, bayağı olayın üzerine hani seneler geçti. Şu an on dokuz yaşındayım. O zamanlar on yedi yaşında falandım, öyle düşünün. Yaklaşık bir ay ya da iki üç hafta öncesinde falan arkadaşlarımla kafede oturduk. İşte yemekler yendi, bir şeyler içildi, böyle içtik miştik bir şeyler. Sonra ben otobüse bindim eve dönmek için. Otobüse kimi gördüm biliyor musunuz? O kızı gördüm. İşte karşımda kaşarların kaşarı. <laughs> Gördüm, orada oturuyordu. Ben de fark etmedim. Sonra işte tutunma yerine elimi atarken onu bir gözümdeydi. Oturuyordu önümde hemen. Böyle bir baktım, benim çok ayıptır söylemesi ama konu yüzünden söylemem ki asla söylemek istemiyorum. Yemin olsun ki söylemek istemiyorum. iPhone on bir iki yüz elli gigabayt mor telefonumla. <laughs> Elimde telefonu mükemmel giymişim, işte pantolonum çok iyi, botlarım çok iyi. Benim, benim zaten nasıl kombinler giydiğimi biliyorsunuz Instagram'dan falan. Instagram'da şuraya bırakıyorum. Onu bir gördüm, onun suratındaki bir ifade var. Hani o maskeyi çıkarmasa da ben onun o iki yüzünden de alıyorum o ifadeyi. <laughs> Buradan da. Ay ben orada öyle durmuşum, şöyle bir telefonuna baktım. Şöyle bir telefona baktım. Ya dedim, saçım başım dağıldı. Ya dedim, bu telefon arama yapabiliyor mu? Sen o numarayı tuşladığın zaman alo diyebiliyor musun acaba? O Telekom, o Türk Telekom'un şantiyeleri sana çalışıyor mu acaba? <laughs> Hayır, ha, o telefon onun olduğu için ben şu an bunları söylüyorum. Hani aynı telefonlar size de vardır, cennet gibi. <laughs> Ama benim nefretim ona. Hayır, sevindiğim taraf hani onun yüzünden kanalıma bir içerik çıktı. Tek işe yarayan nokta bu, o da bana para kazandırıyor. Ay ben de pezevenge döndüm kız, milletin üstünden para kazanıyor. <laughs> Ülkeye baz istasyonu kuruluyor bunlar için. Bunların telefonu için. Telefonu arama tuşuna basıyorsun, kamera açılıyor. Bu ne? Burası bir şey acaba? Fotoğraf çekmek için tuşa basıyorsun, gidiyor anneanneni arıyor. <laughs> Ah seni rezil. Aa! Zamanında milleti ezdin, gelecekte zengin olacağım diye de sürünüyorsun etrafta elindeki o ucuz telefonla. Ay gören de zannedecek o zamanlar elinde vardı iPhone on üç Pro Max Ultra H D Q L E D bin seksen p ekstra çözünürlüklü dört K video açabilen, G T A beşi iki saniyede indirip beş saniyede silen bir telefon falan zannedecek herhalde. Hadi lan yürü git. Ondan sonra ben böyle bayağı bir bakıştım falan, beni tanımıştır kim olduğumu diye düşünüyorum. Ben onu çünkü gayet iyi tanıdım. İnsanları öyle kolay kolay unutmam. O çirkinliğini, o iğrenç iki yüzlü sıfatını gördüm senin orada ben. Seni nasıl tanımayayım ben? Ucuz varoş. Seni o yolda gördüm ben. O gecenin o saat acaba nerede sürttün de geldin o ucuzluğun içerisinde? Neredeydin sen acaba? Ama ben üzerimde Bershka'nın sweatshirt'ı var. üç yüz lira vermişim ona. Tele, elimde telefonum var. dokuz milyar. <laughs> Ay bu arada bu, bu muhabbetleri asla yapmam normalde ama çok gıcık oldum ona. Hani beni zamanında ezdiği için siz şey der misiniz, o zaman bu videoyu ona at. <laughs> Aşkım ben ona başka videolar atacağım. <laughs> Ay annem de bu harekete çok kızıyor. Anne ya! Anne! Yeter artık. <laughs> Benim yaptığım her harekete bağırıp duruyorsun. Yok bu hareketi yapma, ayıp, şunu yapma, ayıp. Kız burası YouTube, YouTube. Beni bırak. Beni bırak. <laughs> Neyse burada anneme de küçük notlar düştüğümde tatlı tatlı şeyler söylediğimize göre. Dur dahası da var, devamı var. Neyse ben otobüsten indim, her şey gayet güzel biraz. Zaten benden sonra indi Allah'tan, nasıl indiğimi de gördü. Havalı havalı indiğimi de gördü. Biliyorsunuz ben son zamanlarda TikTok'tan çok fazla yayın açıyorum. Bilmiyorsanız da TikTok hesabıma da beklerim hepinizi. Çünkü yayın bayağı açıyorum. Geceleri falan özellikle. Yayınıma birisi geldi. Bana dedi ki işte sen şu şu okulda mı okudun? Evet. İşte şunu şunu tanıyor musun? Evet dedim, tanıyorum. İsmini vermeyeceğim. Bak yine insanlık bende. Yine bende. Burada çünkü aramızda mafya olanlar var. Gider şimdi tövbe estağfurullah alttan biri. <laughs> O yüzden vermiyorum. Ama ama beni zorlarsanız adını soyadını T C'sini annesinin kızlık soyadından kütüğüne kadar, ayakkabı numarasından dilinin uzunluğuna kadar veririm burada. Anladın mı kızım? Çünkü gerçi senin dilin de iki metreden aşağı yoktur. Bana dedi ki seni çok kötülüyor. Ah. Beni mi kötülüyor dedin sen? <clears throat> Lan! <laughs> O da kötü, o da kötü. Beni deli... Ne diye kötülüyorsun beni millete? Yani bu kadar bir insan çekemez olmaz ya. Çekemez olmaz. Her türlü fotoğraf çekilir ama böyle bir çekilmezlik de olmaz be. Hadi be. Yürü git be. Ben gerçekten bu insanları bu kadar çok kuyruk acısı olmasını anlayamıyorum. Yani affedersin, affedersin de değil. Boku yiyen sensin. Sonra o boku kim yedi diye muhabbetini yapan da sensin. Hayır boşuna mı diyorlar karma is a bitch diye. Yani birine bir şey yapıyorsan onun acısı çıkar. Geç İngilizceyi. Bak işe. Eden ettiğini bulmadan bu dünyadan göçmez. He. He he. Şu lafın ağırlığına bak. Bir de senin karakterinin hafifliğine bak. Benim şu dilimden çıkan her lafın altında senin o ince karakterini ezili. Ay bugün de bunun için delirdim yani. Sonra niye akıl sağlığını yitirdim? Bunlar anca bana oluyor çünkü. Hadi be! Yürü git lan. Video buraya kadar. Vallahi video buraya kadar. Şu videoyu beğenin. Şu iki üç tane de yorum bırakın aşağıya. Ben çok sinirliyim bugün. Her neyse arkadaşlar. Hepinizi çok seviyorum. Her neyse bye.